Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Emir'le Minecraft oynuyoruz. Merhaba Emir. Emir gel gel.
Evet, niye çıkıyor?
Emir istersen bu sandıktan eşyalar alabilirsin.
Tamam, ben balık tutacağım.
Bir sürü ok var çünkü. Yani ok demişim ya. Yay alabilirsin. Botu eğer ya
Bir blok bulamadım ya.
eğer eğeri bulabilirsem bu ata eğer yapıp bu ata bineceğim.
Ben ben de ben şey gördüm.
Kalkan falan yaptım kendime. Evet. Güzel ya. Ya, ya dur ya ben Emir ben madene gidiyorum. Arabayı sür. Ya ama ya iki kere kayboldu ya botlarımız.
Tamam.
Bot demişim işte. Teknelerimiz. Ya, ya hadi ya. Emir ne yapıyorsun? Emir!
Kaplumbağa.
Ya ne yapıyorsun ya? Oltayı şeye bırak. Oltayı sandığa bırak. Sandığa bırak oltayı. O
Odaya sakın alma.
Hayır olta, o oltayı ben yaptım. O olta benim. Alabilirim. Hem sen oynuyorsun oltayla, o yüzden sana vermiyorum. Orada diye ver, vermiyorum ben sana onu. Emir sende yemek var mı?
Var. İki et.
Bana ver birisini. Ya bende de yemek varmış zaten.
E, yanlışlıkla okuma almışsın. Balık kömürüm var.
Ee, ya hadi ya. Ya Emir. Kömür nerede ya?
Bende kömür var.
Vallahi tamam. Şey yerine koy o zaman. Takla yerine.
Hop, hop.
Kömür. Tamam orada dursun. Alma sakın o kömürü ha orada.
Et pişti aldım.
Birisini sandığa koy. Birisini. Birisini sandığa koy.
İkisini sandığa koyayım.
Kanmaçlıysa koy ikisini de. Acil durum olduğunda, bir acil durum olduğunda bunları sana.
Evet. Birinci bölüm. Birinci part bir. Ya part bir niye bu kadar kolay geçiyor? Yani part bir olduğu için kolay olmuş olabilir mi? Ya pa- part bir çok kolay. Part bir.
Yani
Ya hadi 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 Emir kapıyor.
yarışmışım daha iyi. Hiç balık bulamadım.
Tabii lan. Oltayı mı aldın yine? Koy onu sandığa. Oltaymış ya. Balık bulma, balık bulma. Onu sandığa bırak. Bahçe. Bahçe. Bizim bahçe nerede lan? Bahçe şurada herhalde. Nerede lan bizim bahçe? Ha şurada. Oğlum bahçe. Ha burada. Daha büyümemiş ya şurası. Ya.
Kapının içinden geçmeden var bana.
Ya ne yapacağız Emir biz? Emir.
Ne?
Sana bir görev yap veriyorum. Ne yap biliyor musun? Ak, git bize balık tut. İki tane. İki. İki tane balık bul bana.
Ee, evet sanırım koydum. E, baltayı alayım mı? Tamam.
İki tane balık getir.
O benim mi baltam? O benim mi baltam?
Hı?
O benim mi baltam?
Ne diyorsun oğlum?
Hadi aldım.
Hangisi senin?
Bu
Yo benim o bol olta.
benim olsa.
Yo benim. Ben ben vermedim mi onu sana? Ben yaptım onu.
Ee, onunla balık mı tutayım?
He he iki tane. İki tane. İkiyi biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam. İki tane. On, it, i, on iki.
Lo A D N Ladım Lon.
Güneş değişti bak.
Anlam anlamsız bir şey yazıyor işte.
Herhalde balıklar.
Selam aleyküm.
Balık.
Balık. Balık. Balık. Balık.
Aa!
Kaç tane?
Aldım bir tane. Tamam.
Güzel güzel yap yap yap. Bir tane daha al. Güzel. Ya bir tane lazım.
Hop! Bir tane daha aldım, bitti.
Tamam. Tamam eve gel. Sandığa koy onları. Pişirip de koy ama sandığa. <clears throat>
Benim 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 kömürüm yok ki.
Nasıl? He. O, oğlum sen şeye koydun ya onu. O kömürlerini.
Ya. Bunu mu?
Hı hı.
Onu alayım. Ee.
Hadi pişir şeyleri. Balıkları. Al. Ne oluyor lan? Şuraya baskın yapalım Emir ileride. Şuraya. Ya. İleride. İleride şuraya. Şuraya baskın yapak mı?
Ola, olası Eymen orası çok olanı kapatınca.
Bir şey olmaz. Baskın yapacağız.
Pişti balıklar.
Tamam. Koy sandığa. Ayır da ama ayır.
Buraya mı koyayım?
Hı hı.
Bunu da buraya koyayım.
Haydi. Bitti senin kömür.
Kemiğim var. Kemik tozum var ya da.
Emir ben şey kazıyorum. Dur kasman nerede ya? Taşımız çok az. Yo bayağı var mı? Tamam tamam tamam.
Hadi baskın yapıyoruz.
Ya kendi şeyime vurdum ya.
Hadi bas. Baskın yapalım.
Oraya.
Evet. Başlıyoruz.
Başla baskını.
Sen de gel.
Geliyorum geliyorum. Kır sen.
Bekleyelim.
Ben sonradan atlayacağım oraya. Atlarım ben.
Geldik burası.
Buraya girmekten çok korkuyorum. Aa iskelet var. Dikkatli ol. Emir, Emir, Emir çekil, geri çekil. Geri çekil. Ben sana ne dedim, sen ne yaptın? Ben sana geri çekil demedim mi Emir? Ha?
Geri çekil deyince ne yapacağız? Geri çekileceğim. Ya şu güçsüz oklardan bıktım ya.
Hadi gel gidelim.
Emir, senin okun var mı? Hı?
Yok.
Yayın var mı?
Yarım, yarım, yarım yok.
Nasıl yok? Yayın burada lan. Burada ya yayın. Allah bilir. Gel Emir, gel gel.
Hanım.
Gel, çıkmayacağız. Baskın yap. Baskın öyle mi oluyor lan? Ya ya hadi hadi.
Şöyle.
Git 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 git.
Ya. Büyümüş büyümüş.
Arkadaşlar arkadaşlar karnlarım hepsi beş. Annem on diyor falan. Herkeste bir tane dört varmış. Ama bende full beş. Hepsi beş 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 beş. Bu kadar. Hadi lan eve gidelim. Eve gidelim.
Ben, ben gitti.
Koş. Ya Emir uyuma, baskın. Biz ne yapacağız ya? Ne yapacağız biz? Ya Emir ya, ben ne yapacağım? Kaldım burada. Enderman'in gözüne de bakamıyorum zaten. Ya ben bakıyorum ya. Kaç saattir şu, şu baskın yapacağım yeri arıyorum. Aa, örümcek de var. Benim lan bittim. Bittim ben. Okum yayımı okumu kullanacağım ya. Ok ve yayımı kullanacağım. Okum ve yayımı. Evet o. Okumda üç tane var. Tamam. Oktan da üç tane var. Haydi bakalım. Yayımızı aldık. Nerede, neredesin? Kuleye çık, kuleye çık. Ben onu aşağıdan indiririm. Yüksekten indiririm ben onu. Tamam.
Eymen. Eymen ya. Eymen. Ya baba. Yanında ben varım.
Emir yardım et. Bu ikisini öldüremem. Aa! Haydi. Tamam.
Bakalım da.
Enderman'ı öldüreceğiz. Enderman'ı öldüreceğim.
Ben Emir.
Emir, Emir, Emir. Evet arkadaşlar benim oyunda eve gitmem lazım. Yani şimdi bir yemek yiyoruz. Hemen ben eve gidiyorum. Yemek, yemek yiyip yemek yiyeceğim. Tabii burada bitiyor. Eğlenceli tabii burada yani.